Harp başladı. Tarih on yedi Ramazan Cuma günü sabah saatleri. Artık iki ordu olanca güç ve kuvvetleriyle birbirine saldırmaya geçmişti. Resul-i Kibriya Efendimiz mücahitleri Allah yolunda cihada teşvik eden konuşmalar yapıyor, şehit düşenlerin makamlarının cennet olacağını müjdeliyorlardı. Zafer bizimdir diyerek de her zaman mücahitlerin gayret ve ümitlerini hep aynı canlılıkta tutmaya ihtimam gösteriyordu. Zaman zaman da ordunun önüne geçip bilfiil cesaretini göstererek mücahitlerin de cesaretlerini artırıyordu. Hazreti Ali der ki, Bedir günü harp şiddetlendiği zaman Resulullah'a sığınmıştık. O gün halkın en cesaretlisi, en kahramanı o idi. Müşriklerin saflarına ondan daha yakın kimse yoktu. Haris bin Süreka'nın şehit düşmesi. Hazreç kabilesinden Haris bin Süreka adındaki genç ordunun gerisinde su havuzunun başında bulunuyor ve vuruşmayı temaşa ediyordu. Düşman tarafından atılan bir ok ön saftaki mücahitlerin üzerinden geçerek ona isabet etti ve orada şehit oldu. İşte Ensardan ilk şehit düşen bu zattır. Harp safında bulunan mücahitleri aşıp giden bir okun gerideki Haris'e isabet edip onu şehit etmesi hepsi için bir ibret dersi oldu. Peygamberimizin mücahitleri harbe teşviki. Harp bütün şiddetiyle devam ediyordu. Resul-i Ekrem ise durmadan mücahitleri harpte sebat etmeye çağırıyordu. Muhammed'in varlığı kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki bugün Allah'ın rızasını umarak sabır ve sebat göstererek çarpışanları ve arkasına dönmeden ilerlerken öldürülenleri Allah muhakkak cennetine koyacaktır. Umeyr'in şehit düşmesi. Ensardan Umeyr bin Humam Hazretleri elinde hurmasını yerken Resulullah'ın bu müjdesini işitti ve ne iyi ne iyi cennete girmek için şu heriflerin elinde ölmekten başka bir şey lazım değilmiş diye konuşarak elindeki hurmaları yere attı ve hemen kılıcını sıyırarak şehadetin faziletine ve ahiretin hayatının ehemmiyetine dair müesser beyitler söyleyerek düşmanın üzerine hücum etti. Gidiş o gidiş oldu. Bir daha geri dönmeyen Umeyr birçok müşriki öldürdükten sonra kendisi de arzuladığı şehadet mertebesine ulaştı.
Bir mucize. Çarpışma bütün şiddetiyle devam ederken Resul-i Kibriya Efendimiz yerden bir avuç ince kum alıp küffar ordusunun üzerine attı ve yüzleri kara olsun, Allah'ım kalplerini korku sal, ayaklarını titreme ver diye dua etti. Yüzleri kara olsun sözü bir kelam iken onlardan her birinin kulağına gitmesi gibi o bir avuç kum dahi her bir müşrikin gözüne gitti, hücumu terk edip gözleriyle meşgul olmaya başladılar. Kur'an-ı Azimüşşan bu mucizeyi şu ayetiyle ilan eder. Bismillahirrahmanirrahim. Felem taktulu hum velakinnallâhe gatelehum ve ma rameyte iz rameyte velakinnallâhe rama. Onları siz değil Allah öldürdü. Onları kumlara attığın zaman da sen atmadın, Allah attı. Evet, Resul-i Kibriya'nın avucunda küçücük taşlar zikir ve tesbih ettiği gibi aynı avucuna alıp attığı kum ve küçücük taşlar da düşmana el bombası hükmüne geçiyor ve onları dehşete düşürüyordu. Peygamberimizin münacatı ve meleklerin yardımı gelmesi. Peygamber Efendimiz bir taraftan mücahitler arasında dolaşıp cihada olan aşk ve şevklerini artırıcı konuşmalar yapıyor, bir taraftan da kıbleye yönelerek Yüce Mevlasına yalvarıyordu. Allah'ım bana vaat ettiğin yardımı lütfet. Bu münacatı esnasında bir ara öylesine kendinden geçti ki ridası mübarek omuzlarına kayıp düştüğü halde farkına varmadı. Yanından ayrılmayan Hazreti Ebubekir ridasını yerden alıp mübarek omuzlarına koydu ve "Ya Resulallah, Rabbine ettiğin niyaz yetişir. Şüphesiz o sana olan vaadini yerine getirecektir" diye konuştu. Bir müddet sonra Resul-i Kibriya Efendimiz "Müjde ey Ebu Bekir, sana Allah'ın yardımı geldi. İşte şu Cebrail'dir. Kum tepeleri üzerinde atının dizginlerini tutmuş, silahlanmış, emir bekliyor" diye buyurdu. Kur'an-ı Azimüşşan bu vakayı da şöyle hatırlatır. Siz sayı, silah ve binekçe düşmandan çok az ve zayıf iken Allah size Bedir'de kat'i bir zafer verdi. Allah'tan sakının ta ki şükretmiş olasınız. O vakit sen müminlere indirilen üç bin melekle Rabbinizin size imdad etmesi yetişmez mi diyordun. Rivayet edilmiştir ki o esnada benzeri görülmedik gayet şiddetli bir rüzgar çıktı. Göz gözü görmez oldu. Sonra geçip gitti. Arkasından ikinci bir rüzgar daha çıktı ve o da geçip gitti.
Bu Cebrail Aleyhisselam'ın emrindeki üç bin meleğin gelip Resul-i Kibriya Efendimizin yanında, sağında ve solunda yer alışının tezahürü idi. Melekler başlarına beyaz sarıklar sarmışlar, sarıkların uçlarını ise arkalarına sarı vermişlerdi. Yalnız Hazreti Cebrail'in aleyhisselam sarığı sarı idi. Meleklerin hepsi alaca renkte atlara binmişlerdi. Mücahitlerin kahramanca çarpışmaları, parolaları Ya Mansur, Ümit olan mücahitler düşmanla kahramanca çarpışıyor, hücum ve hamleleriyle düşman saflarını yarıyorlardı. Hususan Hazreti Hamza ile Hazreti Ali radıyallahu anhüm ecmaîn son derece kahramanca ve cesurca müşriklere hücum ediyorlar ve düşmanın hangi koluna hücum etseler yarıp geçiyorlardı. Hazreti Hamza iki elinde iki kılıç, önüne geleni bir hamlede yere seriyordu. Bu iki kahraman sahabi müşrik ileri gelenlerinden birçok kimseyi kılıçlarıyla öldürdüler.